Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Şimdi ne yapacağız? Çilekli elma tatlısı dedik. Dedik ki hafif bir tatlı, güzel bir tatlı. Bu güzel yaz gününde ağzımızı tatlandıracak güzel bir tatlı olacak. Evet. 200 gram çilekli puding kullanıyoruz. 6 adet elma, 100 gram toz şeker, 1 paket vanilya, 1 litre süt, 2 yemek kaşığı nişasta ve süslemek için de üzerine kivi kullanacağız ve nektari kullanacağız.
Evet, onlarla güzel bir görüntü olsun diye onları kullanacağız.
Tamam.
Şöyle elmalarımızı kenara çekelim sevgili izleyicilerimiz. Sütümüzü gördüğünüz gibi 1 litre sütümüzü şöyle tenceremizin içine ilave yapalım.
Evet.
Ve yavaş yavaş ısınsın, altını açalım.
Ben de şöyle kolesterolüme iyi gelsin diye çay içeyim.
Şöyle, evet, şöyle biraz sütümüze şekerimizi ilave yapıyoruz. Vanilyamızı içine ilave yapalım. Güzelce bir ısınsın.
Şuradan çırpıcıyı alalım.
Tamam. Onlar ısınırken sevgili izleyicilerimiz, ben de şimdi elmaları hazırlayacağım. Şöyle bir tane elmayı alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce ne yapalım? Ortadan ayıralım. Şöyle temizleyelim elmamızı.
Evet.
Diğerini de aynı şekilde. Şöyle güzelce bir elma tadını alalım diye şöyle elmayı da çok küçük küçük gördüğünüz gibi şöyle bir doğrayalım. Bunu tatlımız işlemler bittikten sonra altını kapattıktan sonra tatlımızın içine ilave yapacağız. Ve güzelce bir karıştırdıktan sonra ondan sonra diğer işlemlerine devam edeceğiz bunun. Şöyle bir elmamızı gördüğünüz gibi
Soğan kıyar gibi kıyıyoruz.
aynen öyle. Ve şu anda elmamız hazır. Yavaş yavaş sütümüz kaynasın.
Tamam.
O kaynarken sevgili izleyicilerimiz, şöyle elmalarımızı tabağımızın içine alalım. Gördüğünüz gibi onu kenara ayırdık şu anda. Diğer elmalarımızı da şöyle alttan bir kesik atıyoruz ki düzgün dursun diye. Ondan sonra bıçağımızla şöyle içini güzel bir şekilde boşaltmamız lazım. Şöyle devam ediyoruz boşaltmaya.
Evet.
Evet. Sütümüz ısınmaya başladı. Puding için hazırlıyoruz değil mi usta?
Puding için hazırlayacağız.
Tamam. İsterseniz alayım ben yavaş yavaş.
Tamam, onu alın.
Sütümüze pudingimizi ilave edelim ve karıştırmaya devam edelim. Pudingimiz pişsin.
Tamam, şöyle.
Oh, gayet güzel koktu. Bir de rengi de harika.
Şöyle onu az bir şey bir nişasta sevgili izleyicilerimiz koyulaştırsın diye.
Tamam.
Hafif biraz suyla şöyle bir açalım.
Evet.
Şöyle. Ne yapıyoruz? Güzelce bir suyla açtıktan sonra nişastamızı şöyle yanınıza verin.
Tamam. Teşekkür.
Ben yavaş yavaş elmaları hazırlayayım.
Tamam.
Şöyle elmaları güzelce ne yapacağız? Şöyle bir içini boşaltmamız lazım sevgili izleyicilerimiz.
Elma kaseler yapıyoruz.
Evet, elma kase hazırlayacağız. Şimdi bu çok güzel oluyor. Hakikaten de sevgili izleyicilerim ne yapacaksınız? Böyle hazırlayıp dolaba koyup güzelce soğuduktan sonra alıp kıtır kıtır güzelce bir şekilde de yiyebilirsiniz. Çok güzel bir tadı oluyor. İçini kaşıkla yedikten sonra ondan sonra elmayı da kıtır kıtır yiyebilirsiniz.
Bir de usta biliyorsun şimdi hep böyle herkes hasta, çocuklar çok hasta.
Şöyle.
Neden? Yaz gelince maalesef havalar da ısınınca onlar da haklı. Sürekli dondurma istiyorlar bizlerden.
Evet.
Sen bunu yaparken aklıma o geldi. Ne yapabilirler? Yine bunu hazırlayıp böyle soğuttuktan sonra dondurma diye çocuklarımıza yedirebiliriz.
Evet, aslında evet çocuklarımız için çok yararlıdır.
Öyle değil mi? Hı hı.
Hem de dondurma biliyorsun o hele bir de şey var, buz gibi bir şey var.
Hı hı.
Gerçi ben bazen çocukların elinde görüyorum. Böyle sadece buzdan buz dondurma o çok apayrı bir şey.
Evet, buz dondurmalar.
Çocukları hakikaten de mahvediyor. Onun için çocuklarımıza ne yapabiliriz? Böyle şeyler de sevdirebiliriz, yedirebiliriz. Şöyle güzelce elmalarımıza devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Elmalarımızın içini bir boşaltalım. Güzel şöyle tabak şeklinde hazırlıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle tabak yapıyoruz elmalarımızdan. Şöyle altından da hafif bir alıyoruz ki elmalarımız düzgün dursun diye. Elmalarımızı şöyle çekirdekli olan kısmını çok fazla da elmalarımızdan almıyoruz. Ziyan olmasın diye sevgili izleyicilerimiz. Sadece o çekirdekli olan kısımlarını şöyle güzelce boşaltıyoruz.
Elma zaten çok sağlıklı biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hatta elmayı çekirdeğiyle beraber tüketmemiz gerektiğini söylüyor uzmanlar.
Aynen öyle.
Her şeyin bir faydası var. Hiçbir şey boşa yaratılmamış. Öyle değil mi? Hiçbir şey.
Yok, evet aynen öyle.
Hatta içine oyduktan sonra ne yapabilirler? Böyle güzel bir elma çayı yapabilirler. Her şey yapılabilir. Yeter ki insan istesin. Hani Özgün Usta çok güzel bir şey söylemişti. Anahtarı biz veriyoruz. Artık geliştirmesi, kapıyı açmak sizlerden.
Evet, izleyicilerimizden.
Öyle değil mi?
Ama inan ki şimdiki izleyicilerimiz artık çok bilinçlendi. Bazı şeyleri çok iyi biliyorlar, çok iyi değerlendiriyorlar. Onlar da bizden böyle gördükleri şeyler eminim ki onlar da yapıyorlar evlerinde. Onlar öyle yapması hakikaten bizi sevindiriyor, onure ediyor. Öyle şeyler zaten bir de bizi arayıp da işte şu yemeği ben yaptım veyahut da şurasını kaçırdım demeleri bile bizim çok hoşumuza gidiyor. Evet, şöyle elma.
Mis gibi mis gibi kokuyor puding. Harika.
Evet, şöyle elmalarımız da hazır. Onu da ben size şöyle
Tamam. Ben de ne yapayım? Pudingi doldurayım elmaların içini.
yanınıza vereyim.
Evet. Şöyle. Evet. Kepçemizi alalım. Ve elmaları dolduruyoruz efendim. Biz çilekli yaptık. İsterseniz siz ne yapın? Muzlu yapın, vanilyalı yapın. Öyle değil mi usta? Çikolatalı yapın. Hiç fark etmez. Evet. Gayet güzel.
Elmayı elmayı içine koyacaktım.
Heh, dolduruyoruz. Aa, özür dilerim.
Yok yok, tam bir şey olmaz.
Ben hiç şey yapamadım.
Şöyle elmayı da içine koyuyoruz.
Evet. Oo, o daha da güzel oldu o zaman.
Aynen öyle. Ondan sonra doldurma başlıyoruz. Onu en son altını...
Yerken elmalar da ağzımıza gelecek.
Evet, aynen öyle.
O zaman şöyle yapayım ben. Şunu boşaltayım. Evet. Oo, gayet güzel. Evet. Usta biraz böyle ben
Bal tutan parmağını yalar ya, sen de öyle yap.
herhalde öyle yaptım ben de. Ne yapacağız? Bunu böyle koyalım artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam, bir şey olmaz. Daha güzel, daha güzel.
Aa, her tarafına bulaştırıyorlar.
Evet, aynı.
<laughs>
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, Ayşegül Hanım yavaş yavaş doldururken ben de şöyle bir adet kivi ve nektarimiz vardı. Onu da şöyle güzelce bir soyalım. Şöyle.
Gayet güzel oldu bakın. Evet.
Tamam mı şimdi?
Tamam. Şöyle. Böyle bir iki tane küçük kasemiz var.
Evet, şöyle sevgili izleyiciler.
Onları da doldurabiliriz eğer. Hani arttı.
Tamam, olur, olur. Şöyle kivilerle sevgili izleyicilerimiz ne yapabiliriz? Kenarlarına şöyle gördüğünüz gibi şöyle hafif bir desen yapabiliriz. Tatlarımız daha güzel görünsün diye. Şöyle.
Evet.
Aslında usta bu böyle görünce aklıma benim geldi yine bir şeyler. <laughs> Çok güzel bu pudingi yaptığımız zaman da içerisine meyve taneleri atıp tatlı olarak da yiyebilirler aslında.
Aynen öyle.
Harika. Evet. Yeter. <laughs>
<laughs>
Süsleyeyim diye mi vermiştiniz yoksa?
Evet.
<laughs>
<laughs> Yok, yiyin diye ben verdim. Ha, şunu da oraya mı kullanacağız? Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi güzelce bir hazırladıktan sonra şöyle
Evet. Onu da şöyle yapalım.
ufak, sadece ufak dokunuşlarla da şöyle güzel süslemeler de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle kenarlarına kivimizden, ortasına da şöyle nektarimizden şöyle kesip güzel bir şekil yapabilirsiniz.
Evet, meyveli tatlımız da hazır.
Evet, şöyle.
Bence bunlar da gayet güzel oldu bakın. Çok güzel bir çağrışımlar böyle geliyor ya aklımıza zaman zaman.
Tamam.
Şeftali parçaları, çilek, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Muz. Hatta ne yapabilirler? Mesela muzlu puding yaptınız, içerisine böyle muz taneleri, çilekli yaptığınız çilek taneleri, çikolatalı yaptığınız çikolata parçacıkları, o şekilde de yapabilirler.
Yapabilirler. Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz, güzel tatlımız da hazırlandı gördüğünüz gibi. Şöyle kenara alalım, kameramız da daha yakından görsün diye. Gördüğünüz gibi şöyle aldık sevgili izleyicilerimiz. Şurada biraz fazla yaptığımız için, şöyle biliyorsunuz biz burada karabalık bir aile olduğumuz için. Onlara da şimdi şöyle pasta süsümüzden çok hafif şöyle biraz süsleme yapalım. Ve bunu dolaba attığımız zaman sevgili izleyicilerimiz yarım saat içinde güzelce bir soğuyacak ve çok güzel bir tat ve lezzet alacak. Şöyle ne yapabilirsiniz? Gördüğünüz gibi hafif biraz pasta süsüyle de ayrı bir görüntü verebilirsiniz tatlınıza. Gördüğünüz gibi
Evet, gayet güzel oldu. Hem hafif hem lezzetli hem güzel.
aynen öyle.
Güzel yemeklerle ustamız da sizlerle beraber. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İyi akşamlar.
Evet sevgili izleyicilerim, sizlerle beraber yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle, herkesin duaları kabul olması dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.